Arka tarafta bulunan, sağ ve sol tarafta bulunan değerli katılımcılarımızı tören alanımızın ön tarafına rica ediyoruz.
Güzel günler göreceğiz çocuklar. Motorları maviliklere süreceğiz. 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 Çocuklar inanın, inanın çocuklar. Güzel günler göreceğiz, güneşli günler. Motorları maviliklere süreceğiz. Güzel günler göreceğiz, güneşli günler. Çocuklar inanın, inanın çocuklar. Güzel günler göreceğiz, güneşli günler. Motorları maviliklere süreceğiz. Güzel günler göreceğiz, güneşli günler. Hani şimdi bize cumaları, pazarları çiçekli bahçeler vardır. Yalnız cumaları, yalnız pazarları. Hani şimdi biz bir peri masalı dinler gibi seyret.
Sesi alabilir miyiz lütfen? Sesi alalım. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan Yardımcımız Sayın Erhan Adem, Sayın Cumhuriyet Halk Partisi Parti Meclis Üyemiz, Sayın Cumhuriyet Halk Partisi Bursa İl Başkanımız, Sayın Osman Gazi Belediye Başkanımız, Sayın Bursa Büyükşehir Belediye Başkan Vekili, Sayın Cumhuriyet Halk Partisi Osman Gazi İlçe Başkanımız, Sayın Osman Gazi Belediye Başkan Yardımcılarımız, Sayın İl İlçe Belediye Meclis Üyelerimiz ve Müdürlerimiz, Sayın İl İlçe Kadın ve Gençlik Kolları Başkan Yönetici ve Temsilcilerimiz, Hayırsever İş İnsanı Sayın Osman Özelif, Sayın muhtarlarımız, sayın sivil toplum kuruluşları, yönetici ve temsilcileri, sevgili basın mensuplarımız. Sosyal belediyecilik anlayışında fark yaratan, hizmeti kaliteyle buluşturan Osman Gazi Belediyesi, çocukların gelişiminde çağdaş, nitelikli, eğitimde de öncü olmaya devam.
Özelif Kreşi temel atma törenimize saygılarımızla hoş geldiniz. Sayın Protokol, değerli konuklarımız, temel atma törenimiz öncesi sizleri Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk, silah arkadaşları ve tüm şehitlerimiz adına saygı duruşuna ve İstiklal Marşımızı okumaya davet ediyoruz. Teşekkür ediyoruz ve programımıza açılış konuşmalarımızla devam ediyoruz. İlk olarak teşekkür konuşmalarını yapmak üzere Küplüpınar Mahallesi Muhtarı Sayın Mümin Gündoğan'ı davet ediyoruz.
Değerli başkanım, başkan yardımcılarım, Büyükşehir Belediye Başkan Yardımcımız, Sayın Vekilim, Sayın Meclis üyelerimiz, mahalle muhtarlarımız, mahalle sakinlerimize yapılacak olan kreşin temel atma törenine hoş geldiniz. Bugün burada temel atılacak olan kreşin mahallemize çalışan annelerinin yardımcı olacaktır. Çocuklarımızın ve eğitime katkı koyacaktır. Bu nedenle kreşin yapımında emeği geçen Osmangazi Belediye Başkanı Erkan Aydın olmak üzere herkese teşekkür ediyorum. Temel atma törenine hayırlı olmasını diliyorum.
Sayın Muhtarımıza teşekkür ediyoruz. Konuşmalarını yapmak üzere hayırsever iş insanı Sayın Osman Özelif'i davet ediyoruz.
Teşekkür ederim. Sayın CHP Genel Başkan Yardımcımız, Sayın Vekillerimiz, CHP İl ve İlçe Başkanlarımız, değerli Osmangazi Belediye Başkanım, kıymetli protokol, sevgili misafirler ve değerli basın mensupları. Bugün burada Ostaş olarak büyük bir mutluluk ve gurur içinde toplandık. Osmangazi Belediyesi sınırları içinde şehrimizin geleceği olan çocuklarımıza, kadınlarımıza ve ailemize büyük bir katkı sağlayacak olan kreşimizin temel atma törenini gerçekleştirmek için bir aradayız. Bursa bizim için sadece bir iş alanı değil, aynı zamanda işimizin ve hayatımızın şekillendiği, vefa borcumuzu ödeyerek desteklememiz gereken bir şehirdir. Tüm şirketlerimizde Bursa'nın imkanları ve Bursaların desteğiyle büyüdük ve geliştik. Ostaş grubu olarak bu şehrin ekmeğini yiyen, bu şehrin insan kaynağıyla gelişen ve bu şehirde büyümüş bireyler olarak Bursa'ya olan minnettarlığımızı ve vefa borcumuzu her fırsatta göstermek için çalışıyoruz. Bugün bu şehirdeki çocukların daha iyi bir geleceğe adım atabilmesi için böyle bir projeyi hayata geçirmenin gururunu hep birlikte yaşıyoruz. Bu imkanı bize sunan ve projeyi destekleyen Osmangazi Belediye Başkanımız Sayın Erkan Aydın'a ve tüm ekibine teşekkürlerimi sunuyorum. Bu tür projelerin gerçekleşmesi için her zaman yanımızda olan ve vizyonlarıyla bize ilham veren değerli başkanlarımıza minnettarız. Sosyal sorumluluğumuzu yerine getirmek ve çocuklarımızın eğitiminde katkıda bulunmak bizim için sadece bir görev değil, aynı zamanda çok önemli bir önceliktir. Bu kreş çocuklarımız için güvenli ve eğitime odaklı bir ortam sağlayacak, aynı anda annelere çalışma hayatında da büyük bir kolaylık tanıyacaktır ve ailelerin sosyal yaşantısını destekleyecek önemli bir merkez olacağına inanıyoruz. Biliyoruz ki bir çocuğun eğitimi sadece o çocuğun değil, tüm toplumun geleceğini inşa etmektedir. Ostaş olarak bu projeyi gerçekleştirmekten Duyduğumuz mutluluğu ve heyecanı tüm paydaşlarımızla paylaşmak istiyoruz. Birlikte daha güzel bir Bursa ve daha aydınlık bir gelecek için çalışacağımıza olan inancımız tamdır. Hamit Özelif Kreşi'nin merhum babamın ismini yaşatacak olması da ailemiz ve özellikle benim için çok ayrı bir gurur vesilesidir. Değerli başkanımıza böylesi güzel, Bursalılara hizmet, Bursa'mıza değer katan projeler için bir kez daha kutluyor. Oslo olarak bize bu hayırlı işte iştirak etme fırsatı verdiği için teşekkür ediyorum. Hayırlı ve de uğurlu olsun. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum.
Sayın Özelif'e teşekkür ediyoruz. Konuşmalarını yapmak üzere. Hizmetteki kalitenin, güvenirliğin adresi Osman Gazi Belediye Başkanımız Sayın Erkan Aydın'ı davet ediyoruz.
Sayın Genel Başkan Yardımcım, il başkanım, ilçe başkanım, meclis üyelerimiz, muhtarlarımız, başkan yardımcılarımız, Papazçeşme'nin değerli halkı, basın mensupları ve tabii ki de hayırsever iş insanları Osman ve Ali Beyler, değerli rahmetli babaların adına burada çok değerli bir hizmet yapıyorlar. Geleceğin nesillerini yetiştirecek olan çocuklara bir anaokulu, kreş, gündüz bakım evi adı her neyse açmak için burada toplandık. Öncelikle hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Şu anda 8 ayda 3. kreş temelimizi atıyoruz. İlkini Mayıs ayında temelini atmıştık. Ekim'de de açılışını yaptık. 5 ay gibi sürede. Şu anda çocuklarımız Ayça Azak Kreşi'nde, Hamitler'de eğitim almaya başladılar. Yunuseli'nde geçtiğimiz ay yine bir kreş temeli attık. Bugün Küplüpınar'da temelini atıyoruz. Birkaç hafta sonra da Küçük Balıklı'da bir kreş temeli atacağız. Ve Sayın Genel Başkanımızın geçen hafta Ankara'da söylediği, şu anda Türkiye çapında 652 olan kreş sayımızı da bir yıl içerisinde 1000 hedefine hep birlikte ulaştıracağız. Kreşlerin önemini buradan anlatmayacağım. Artık günümüz koşullarında annelerin iş hayatına katılabilmesi için çocukların da kaliteli ve nitelikli bir eğitim hayatında olması gerekiyor. Kreşlerde güvenilir, sağlıklı hijyen ortamlarında güvenle emanet edebilmeleri gerekiyor.
Osman Beyler sağ olsunlar, rahmetli babaları bir kez daha ruhları şad olsun, adlarını yaşatacakları güzel bir esere imza atıyorlar. Kısa sürede de buranın inşaatını bitirip ilk aylarda da birkaç ay sonra da burada çocuklarımızı eğitime kabul edeceğiz. Sizler demiryolu altında biliyorsunuz seçimden önce de çok geldik, sonrasında da geldik. Yine Çirişhane Spor Kulübümüzün Mayıs'ta temelini atmıştık. Onun da Ekim ayında açılışını yaptık. Hizmetlerimiz devam edecek. Biz yerel belediyeciliği sosyal demokrat belediyecilik olarak dezavantajlı gruplara hizmet ulaştırma olarak görüyoruz. Diğer işler bizim işimiz değil. Biz vatandaşın, Bursa Osmangazi halkının yanındayız. Her konuda destek olmaya devam edeceğiz. Bir kez daha Osman Özelif'e, Ali Özelif'e, iş insanlarına bu değerli yatırımı yaptıkları için, bu hayırsever işi yaptıkları için bir kez daha teşekkür ediyorum. Emeği geçenlere de teşekkür ediyorum. Saygılarımı sunuyorum.
Sayın Osmangazi Belediye Başkanımıza teşekkür ediyoruz ve konuşmalarını yapmak üzere Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan Yardımcımız Sayın Erhan Adem'i davet ediyoruz.
Teşekkür ederim. Değerli il başkanım, parti meclis üyem, ilçe başkanım, sevgili belediye başkanım, sevgili muhtarlar, belediye meclis üyelerimiz, sevgili Osman Gazili hemşerilerim, saygıdeğer iş insanı arkadaşlarım, sevgili muhtarım, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Değerli basın mensupları, sizi arada geçmiyorum. Sizlere de saygılarımı iletiyorum. Evet, bugün Osman Gazi'deyiz. Her yerde ilçe belediyelerimiz, büyükşehir belediyelerimiz, il belediyelerimiz kreşler, kent lokantalara açarak halkına hizmet etmek istiyorlar ve bunu başarıyorlar. Bunu Erkan Başkanım'da da gördüm. Geldiği 8 aydan beri 4. temel atma törenin. Tebrik ediyorum kendisini. Daha çok güzel işler yapacağını da biliyorum. Çünkü biz Erkan Başkanımızı şimdi değil, uzun yıllardır beraberlik arkadaşlığımız var. Milletvekilliği dönemliğinden tanırım. Kendim de o zaman, o dönemde il başkanıydım ben. Beraber yol aldığımız arkadaşlarımızdan birisidir. Ben kendisinin burada çok başarılı işler yapacağını, hayata 1-0 geride başlayan insanların hayatlarını eşitleyeceğini, onlara daha çok dokunacağını, onlara hizmet edeceğini biliyorum. Çünkü bizim hedefimiz şu, biz ezilmiş insanların, biraz daha geçinmekte zorlanan insanların halkımızın yanında olmak için yola çıktık. Bu uğurda da tüm fedakarlığı yapmak için hiçbir şeyden kaçınmayacağız. Bunu böyle bilmenizi isterim. Çünkü sizler her şeyi hak ediyorsunuz. Bu çocuklar ileride büyüyüp belki doktor, belki öğretmen, Belki iş insanı olacaklar. Biliyorum ki işlerinden çok değerli profesörler kendileri gibi küçük çocuklara eğitim verecek hale geleceklerdir. Ki kendimden bir örnek vereyim. Ben de bu arkadaşlar gibi böyle kenar mahallelerde büyümüş, hatta Niğde'nin küçük bir kasabasında yetişmiş bir arkadaşınızım. Bugün beraber büyüdüğüm, beraber okudum. Yani anaokullarının ve okulların aslında ne kadar önemli olduğunu söylemek istiyorum. Beraber büyüdüğüm çocukluk arkadaşımın geçtiği bir kardeşim, Barışal isminde bir kardeşim. Bugün İngiltere'de çok büyük bir holdingde yönetim kurulu başkanlığına geldi. Yani sizlere demek istediğim şudur. Erkan Başkan'ın açtığı bu kreşlerden büyüyerek siz de ileride ülkemiz içerisindeki çok büyük holdinglerde umuyorum ki yöneticiler olacaksınız. Şimdiden başkanıma teşekkür ediyorum. Hizmetlere devam edeceğiz. Her yerde, sadece Osman Gazi'de değil, Bursa'da, Türkiye'de her yerde ve iktidara geldiğimde göreceksiniz ki ülkemiz dünyada parlayan bir yıldız olacak. Bunda belediye başkanlarımızın çok büyük etkisi olacak. Ben şimdiden hepsine teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum. Teşekkürler. Sağ olun, var olun.
Sayın Genel Başkan Yardımcımıza da teşekkür ediyoruz ve şimdi de temel atma törenimizi gerçekleştirmek üzere Sayın Genel Başkan Yardımcımızı, Sayın Osman Gazi Belediye Başkanımızı ve tüm sayın protokolümüzü temel atma töreni için butonumuzun başına davet ediyoruz.
Ses kontrol.
Evet, hayırlı uğurlu olsun. Haydi bismillah.